Kalın bir peçete alalım. Bir şablon ekleyelim. Fırfırlar yapalım. Zarif bir önlüğümüz oldu. Yemek zamanı. Sessizce oturun. Olaf akşam yemeği getirecek. Yaşasın. Yemek. Ama önce önlükler. Olaf için bir kaşık sağlıklı yulaf ezmesi. Ay, yulaf ezmesi. Bunu istemiyorum. Bu düşündüğümden daha zor. En azından kıyafetler temiz. Önlükler bizi kurtardı. Çocuklar daha lezzetli yiyecekler bulmaya başardılar. Demek havuç seviyorsunuz. Zevklerimiz uyuşuyor. Size eşlik edeceğim. Aile sebze yiyor. Yulaf ezmesinden daha kötü değil. Oyuncak bebeği Anna'ya çevirelim. Peki ya kemer? Tabii ki. Çiçek desenleri uygulayalım. Kahverengi gözlerden yeşile. Kızıl saçlar harika görünecek. Bir saç modeli yapalım. Geriye sadece ayakkabılar kaldı. Bebek Anna büyüdükçe çok hareketli oluyor. Kız kardeşler Olaf'a piknik yapmak için bir araya geldiler.
Hello.
Kızlar nerede? Geliyorum. İşte buradayım. Ah, yalnız olmaktan korkuyor insan. Hazır mısınız? Tabii ki. Hadi yemeği hazırlayalım. Bir sürü lezzetli şey.
Wow.
Olaf, hadi saklambaç oynayalım. Lütfen.
Okay.
Ama sen ebesin. 1, 2, 3, 4, 5. Sizi arayacağım. Saklanalım. Bizi kesinlikle bulamayacak. Buldum sizi. Tekrar dene. Deneyimli bir dedektifi kandırdılar. Mavi bir iplik alalım. Anahtarlık halkasını sıkıca saralım. Gökkuşağı tüyleri kullanışlı olacak. Onları kapana asalım. Rüya kapanı kabuslardan kurtulacak. Sadece tatlı rüyalar. Bebekler uyuyamıyor. Rüyada buzdan kaleler görüyorum. Uykuya dalmak korkutucu. Elsa, uyumuyorsun ve uykuya dalmama da izin vermiyorsun. Rüyalar karıştı. Sanırım bir fikrim var. Anna yatağa tırmandı ve düş kapanını almaya çalıştı. Yaşasın, işe yaradı. Al bakalım kardeşim. Elsa rüyasında karlı dağlar görüyor ve Anna da çiçek çayırları.
Makyaj malzemesi kapları kullanalım. Birini kış temalı yapalım. İkincisi ise yaz temalı. Paletlerde girintiler yapalım. İkili bir makyaj kutusu birleştirelim. Her kızın kendi tonları var. Ufaklıklar biraz daha büyüdü. Çocuk odasında oynuyorlar. Kızlar, bir hediyem var. Yaşasın. Orada ne var? Paketini açalım. Bir makyaj kutusu. Önce ben açtım. Kız kardeşler, kavga etmeyin. Her biriniz için bir bölme var. İşte Elsa'nın paleti.
Thank you.
Bu da Anna için.
Okay.
Anladınız mı? Kızlar hemen makyaj malzemelerini Olaf'ın üzerinde denemeye karar verdi. Şimdi size biraz makyaj yapma sırası bende. Kreatiflik arkadaşları bir araya getirdi. Kraft kağıdı hazırlayalım. Bir deste sayfa toplayalım. Kapağın üzerine saklayalım. Vay canına! Bir sürü eski kitap. Kızlar aile kütüphanesine geldiler. Hadi gidelim ve buralara bakalım. En üsttekine ihtiyacım var. Aa, yıkıldı mı? Ama aldım. Bak ne yapabiliyorum. Çok kolay. Burada neler oluyor? Eskiden dik durmayı nasıl öğrendiklerini biliyor muydunuz? İnanılmaz. Bu kolay değil. Kesinlikle. Tamam. Size Arendelle'in masallarını okuyacağım. Eva kağıdı. Bayrağı keselim. Anna'nın profilini çizelim. Ahşap direği sabitleyelim. Önümüzde Arendelle'in ana sembolleri var. İşte. Çiçekleri hazırlayalım. Zarif bir çelenk örelim. Ne güzellik ama. Şövalye onurlu bir şekilde Arendelle'in armasını taşıyor. Mükemmel. Anna adına savaşacağım. Kesinlikle. Ciddi bir savaş patlak verdi. Anna, şövalyenin şansı yüksek. Yaşasın zafer! Kazanan bir çiçek tacı alacak. Yakala, bunu hak ettin. Burada olmaktan onur duyuyorum. Bundan böyle krallığın baş şövalyesi sensin. Kesinlikle. Her şey sizin sayenizde güzel hanımefendi. Marş marş, bir çift ayakkabı. Kenarlarını kürkle süsleyelim. Ataçlar, bıçaklar olacak. Şirin bir kutu. Hadi boşaltalım.
Biraz daha dekor. Patenler sağlam bir şekilde paketlendi. Böyle güzel bir hediyeyi kim bekliyor? Anna kitabına kendisini kaptırmış. Hadi ona sürpriz yapalım. Hediyelerle geliyoruz. Gösterin bana, gösterin.
Wow.
Yeni patenler. Ama ben paten yapmayı bilmiyorum. Uydular. Buzun üzerinde çok iyiyim. Benden sonra tekrarla. Bunu nasıl yapıyorsun? Uçuyorum. Sakin ol. Güvenli dallardasın. Anna patenle kaymayı çabucak öğrendi. İstikrar her zaman başarıya götürür. Yeni bir el işi için kablo bağlarını kullanacağız. Altın bir ip ekleyelim. 3 halka daha ekleyelim. Ve fırfırları ekleyelim. Bu iç etek elbiseye hacim katacak. Anna uyuyor. Kardeşim uyan. Aa, neredeyim ben? Sorun ne? Balo yakında geliyor. Kesinlikle. İç eteksiz bir elbise iyi görünmüyor. Değil mi? Yardım et. Elsa bununla başa çıkamıyor. Bu roket bilimi değil canım. İşte elbise. Kusursuz görünüyorsun. Kardeşi sayesinde Anna baloya hazır. Bir parça strafor keselim. Kıvrımlı çerçevenin bir bölümünü hazırlayalım. Tabanı simli bir duvarla döşeyelim. Hadi ateşi yakalım. Şömineyi şeffaf boncuklarla süsleyelim. Şömine her türlü iç mekana sıcaklık katacak. Kesinlikle. Kız kardeşler olgunlaştı ve anne oldular. Uyusun da büyüsün ninni. Elsa, bebek hiç uyuyamıyor. Sorun nedir? Kale çok soğuk. Şimdi daha sıcak mı? Boş ver. Piyanoyu feda etmek mi gerekecek? Sihrimi kullanacağım. Bu kesinlikle sizi ısıtacak. Teşekkürler. Artık tamamen sıcak ve rahatım. Kız kardeşler her zaman birbirlerine yardım etmeye hazır. Harika bir aile akşamı. Arendelle'i yöneten kız kardeşler her zaman lüks içinde yaşadılar. Hayata hazır olduklarını sandılar. Hazineleri o kadar değerli şeylerle doluydu ki, kraliyet sandıklarında en pahalı mücevher yığınları vardı. Ama bir keresinde kötü bir cadı kalenin yanına geldi.
Hmm.
Kızları çok kıskandı ve onları fakirlikle lanetlemeye karar verdi. Büyü işe yaradı ve kız kardeşleri hiçbir şey bırakmadı.
Zavallı Anna'nın muhteşem kıyafetleri mavi satenden eteğe dönüştü. Kumaşları aşınmış. En azından süslemeleri var. Eskimiş üstü de kıyafetiyle uyumlu. Anna soğuktan donmasın diye yırtık pırtık bir palto giydi. Sadece bir tek ayakkabısı var. Saçları darmadağın. Aa, neler oldu? Anna çok korktu. Bütün kıyafetleri yırtıldı. Durumu içler acısı. Yansıması da onu korkuttu. Oh, çok soğuk. Olaf zavallı kızı bir paltoyla örtmeye karar verdi. Ama pek sıcak değil. Buna alışması gerekecek. Vahaha. Bakalım buna nasıl dayanacaksınız? Elsa bir kar fırtınasından çıktı. Ne muhteşem bir kürk manto. Onunla vedalaşmak zorunda kalacak. En azından elbisemi bırakın. Ama cadının büyüsü hiç merhamet göstermiyor. Yamalardan yapılmış yırtık bir elbise onun için yeterli olacaktır. Altın bileklikleri yerine iplik bileklikleri vardır. Hırkası kir ve deliklerle kaplı. Aa, zavallı Elsa, pek iyi görünmüyorsun. Herkes şokta. Belki de bu sadece kötü bir rüya. Hadi uyuyalım. Belki sabah her şey normale döner. Kızlar uyudu ve Olaf'a yatak kalmadı. Kimin battaniyesini almadı? <laughs> Elsa kesinlikle üşümeyecektir. Ama çok fazla üşümeye başladı ve uyandı. Olaf, battaniyemi geri ver. Umarım beni görmez, umarım beni görmez. Aa, umarım yangın çıkarmam. Kardan adam ısıyı hissedince yaklaşmaya başladı. Aa, ver onu bana. Elsa hızla battaniyeyi çekti. Arkadaşlar birlikte ısınırken Anna bunun bir rüya olmasını ummaktan uyumaya devam etti. Birkaç karton parçası yapalım. Onlardan açık bir kutu oluşturalım. Etrafını ve kapısını koli bandıyla kapatalım. Dış kısmında kilit ve düğmeli panel bulunuyor. Hafif kilden büyük kulaklı minik fareler yapalım. Fareler kutunun tüm raflarını aldı. Bu onların yeni evi. Elsa uyandıktan sonra hala fakir olduklarını fark etti. Anna uyan, bu bir rüya değilmiş. Olaf, ne yapmalıyız? Hiçbir şeyimiz yok. Bir şeyler düşünmeliyiz. Doğru. Bir yerlerde para saklı bir kasamız vardı. Birlikte kasayı aramaya başladılar. Yatağın altında mı? Hayır. Elsa aniden diğer yatağın altından kutuyu dışarıya doğru itti. Şimdi kodu gireceğim. Kapısı açıldı ama aradıklarını bulamadılar. İçeride sadece fareler koşuşturuyordu. Olaf içine bakmaya karar verdi.
Ah, fareler üzerime çıktı. Ah! Elsa ve Anna çok üzüldü. Son umutlarını da yitirdiler. Bu cam kavanoz çok işimize yarayacak. İçine toprak dökelim. Sonra biraz fidan dikelim. Tıpasına ekleyelim. İpliğe saralım. Ve ilmek yapalım. Artık Anna bitkisini bir çanta gibi taşıyabilir. Kız kardeşler, krallıklarında iyi bir cadı olduğuna dair efsaneler duymuşlardı. Belki laneti bozabilirler. Cadının evindeki gizemli atmosferden etkilendiler.
Oh my god. Ah.
Bize paramızı geri getirebilir misin? Korkarım ki bu kolay olmayacak.
<gasps> Oh no.
Ama deneyeceğim. Cadı büyü yapmaya başladı. Önce kızları kuru bir tavuk ayağıyla temizledi. Sonra altın bir yumurta kullandı. Bu çok etkileyici görünüyor. Bu ritüeller çok korkutucu. Ses bastırmaya başladı. Lanet birazcık azalmaya başladı. Ama laneti gerçekten bozmak için kızların sihirli bir tohum ekmeleri gerekiyor. Krallık kuru büyülerden korunacak ve hasatları daha büyük olacak. Hadi onu ekelim. Ah, bu bizi kurtaracak. Seninle ilgileneceğiz. Harika iş. Çak bir beşlik. Olaf malzeme aramak için çöp kutusuna geldi. Bu yeterli olacak mı? Hadi bir şeyler inşa edelim. Tutacağı iplikle saralım. Metal gibi görünmesi için alt kısmı vurgulayalım. Daha eski görünmesini sağlayalım.
Oh, wow.
Ah, toprağı hazırlamamız lazım. Ama Olaf yanlışlıkla onun yerine bir bitkiyi çıkardı. Ups, bu sihirli bitki. Ah, onu yerine geri koymam gerek. Ah, işe yaramadı. Olaf onu yere attı ve kaçtı. Kızlar fidanın nasıl olduğunu kontrol etmeye karar verdi. Aa, hayır. Kopmuş. Her yer toprak olmuş. Bunu kim yapmış olabilir? Daha derin bir çukur kazalım. Ne yapmalıyız? Bana yardım et. Aa, harika bir iş çıkardık. Biraz dinlenelim ve bu fidana göz kulak olalım. Bir şişeyi keselim ve delikler açalım. Bunun için ailemizden yardım isteyelim. Kahverengiye boyayalım ve siyah damlacıklar ekleyelim. Tencerenin bir tutacağı var. Bir mutfak kepçesi yapalım. Böylece yemek yapmak daha kolay hale gelir. Bir sürü lezzetli yemekler pişireceğiz. Kızlar ücretsiz kahvaltı vermeye karar verdi.
Hey!
Aç olan bir sürü insan vardı.
Olaf yemeğin kokusunu aldı ve kendi payını almaya geldi. Ve havucunu tencerede kaybetti. Yulaf lapası olan kızın bir sürprizi var. Hey, o benim. İşte malzemeleri buldum. Bir şeyler yapalım. Halka hazır. Etrafına suni deri ekleyelim. Tefimizi bitirelim. İplerden sarkan büyülü çanları var. Bu enstrüman yüzyıllardır cadıların evinde bulunuyor.
Hmm.
Elsa LaLiLu için vur. Aa, çok sıcak. Keşke yağmur yağsa. Bize neyin yardım edeceğini biliyorum. Elsa uzaklaştı ve bir tefle geri geldi. <laughs> Gerçekten sihre inanıyor musun? İşe yaramayacak. Sadece inanmak zorundasın. Elsa tefe vurmaya ve yağmur dansı yapmaya başladı. Aniden gök gürültüsü duydular. Anna çok heyecanlıydı. Birlikte vuralım. Sonunda yağmur yağmaya başladı. Bitkiler buna bayılacak. Bu iyiye işaret. Her şey daha iyiye gidiyor. Korkuluk yapmak için eski kumaşları ve sentetik dolguları kullanalım. Başını ve vücudunu top şeklinde dolduralım. Komik bir surat kuşları uzak tutacaktır. Tohumlar kurtarılacak. Harika gidiyorsun ama fidanımızı böceklerden nasıl koruyacağız? Korkuluğumuz yardım edecek. Olaf yabancı birisinin güzelliği karşısında hayretlere düştü. Aa, güzel bayan, sizi neden daha önce görmedim? Güzel kızlar tarlada yalnız kalmamalı. Ama yabancı kişi onu tamamen görmezden geldi. Bu buketi size olan aşkımın iyi bir işareti olarak kabul edin. Hiçbir şey demiyor musunuz? O halde etmek ister misiniz? Birden rüzgar esti ve Olafina hareket etmeye başladı. Aa, kalbini kazanacağım. Şip, şak. Bir pipeti keselim ve sulama kutusunun ana kısmına takalım. Bir teli tutamaç yapmak için bükelim. Bir kapakla örtelim. Kenarlarını süsleyelim. Olaf tarlaya gittiğinde üzülmeye başladı. Elinde hiçbir şey yoktu. Sadece havucu vardı. Ah, bunu halkım için yapmak zorundayım. Toprağın içine doğru itti ve sulamaya başladı. Vay canına! Sulama kabının sihirli olduğu ortaya çıktı. Olaf tarlanın havuçlarla kaplandığını görünce çok şaşırdı. Vay canına! Ben harika bir çiftçiyim.
Bir lol yumurtasının yarısını beyaza boyayalım. El arabasının dışı yeşil. Tel ve tekerleklerden çerçevesini yapalım. Yumuşak saplar yapmak için hafif kil kullanalım. Bu el arabası her ne kadar üzeri toprakla kaplı olsa da birçok şeyi içine sığdırabilir. Böyle bol hasadı elinizde taşıyamazsınız. Olaf bir el arabası almak zorunda kaldı. Artık içi havuç dolu. Anna, Elsa buraya gelin. Vay canına, harika bir iş çıkarmışsın. Harika bir hasat elde etmişsin. Seninle gurur duyuyoruz. Kızlar onu taşımaya ve ona havuç kralı demeye başladılar. Anna ve Elsa yakınlardaki bir krallıktan gelen kötü bir lord tarafından kalelerinden atıldı. Ne yapmalıyız? Anna, panik yapma. Kızlar birlikteyiz, yapabiliriz. Ücretsiz işletme kursları. Zengin olmanın basit bir yolu. Yardımcı olabilir. Tony bu inanılmaz kursu bizim için yürütecek. Yok artık. Elsa bu Tony'nin ta kendisi. O bir kişisel gelişim yıldızı. Herkes benzersiz bilgi ve becerilere sahiptir. Sadece onlardan nasıl para kazanacağını öğrenmeliyiz. Korku ve şüphelerinizden kurtulursanız her şeyi yapabilirsiniz. Herkes bunu yapamaz. Sadece 3 karakterimiz sonuna kadar kaldı.
Huh?
Tony gerçekten bu kadar kolay mı? Bu doğru. Sadece yap. Hadi başlayalım kardeşim. Bravo. İşte eğitimi tamamladığınız için sertifikalarınız.
Yes.
Eminim tüm dünya isimlerinizi öğrenecek.
Shoo.
Aa, beni bekleyin. Plastik bir ambalajın fazlalığını keselim. Kağıt yerleştirelim. Pipetlerden ayaklar yapalım. Dilek kartları ve çıkartmalar ekleyelim. Dilek tahtası hazır. Sertifikalarımızı aldık. Ama bundan sonra ne yapacağız? İlk adım bir dilek haritası yapmak. Dileklerinizi bu tahtaya asın. Ve ne için çalıştığınızı her zaman bileceksiniz. Kendi çiçekçi dükkanımı açmak istiyorum. Ben de bir dondurmacı açmak istiyorum. En güzel çiçeklere sahip olacağım. Ben de en lezzetli dondurmalara. Her şeyi yapabiliriz.
Yes.
Peki hiçbir paramız olmadan nasıl bir iş kuracağız? Şimdiden bir kovan var. Bu iyi bir başlangıç. Bu çiçekler inanılmaz. Onlardan bir buket yapacağım. Satılık özel çiçekler. Bu en iyi hediye. Bu buket gerçekten çok güzel. Alacağım, teşekkürler. İlk paramı kazandım. Yaşasın. Elsa'nın da bir planı var. Buza ihtiyacım var. Karlı bir orman doğru yer. Evet, buldum. Çok taze ve ışıltılı. Başlangıç için bir kova yeterli olacaktır. Bu kavşak iyi görünüyor.
Biraz sihir ve buz lezzetli dondurmaya dönüştü. Şehirdeki en lezzetli dondurmayı alın. Çok lezzetli. Meyveli bir dondurma alayım lütfen. İlk müşterim. İlk parti tükendi ve her şey çok hızlı oldu. Artık param var. Bir örnek için ipekten parçalar keselim. Dikelim ve kurdeleyle süsleyelim. Hazır. Merhaba. Güzel bir önlüğe ihtiyacım var. Şanslı gününüz. Seçin.
Wow.
İşte bu. Bu önlük benim için yapılmış. Deneyelim.
Wow.
Alacağım.
Okay.
Boom! Ve önlük neredeyse hazır. Dantelli bir kurdeleyle süsleyelim. Saten bir kurdele ekleyelim. Dantelli bir cep ekleyelim. Anna ne güzel bir önlük.
Mm-hmm.
Benim de böyle bir taneye ihtiyacım var. Size bunu sunabilirim. Buz beyazı. Hayır Elsa, alma. Daha iyi bir şeyiniz var mı? Daha fazla ödeyeceğim. Bu en son koleksiyondan benzersiz bir ürün. Vay canına. İnanılmaz bir şey. Çıkarmak istemiyorum. Çıkarmak zorunda değilsiniz.
Yay!
Size çok yakıştı.
Oh, wow.
Anna'nın bir sürü müşterisi var. Sabah erkenden bir sıra oluştu. Herkes en taze ve en güzel çiçekleri istiyor. İşim harika gidiyor. Bütün parayı koymak için daha büyük bir kovaya ihtiyacım var. Elsa'nın dondurması tüm şehirdeki en lezzetli dondurma. Ve bu sürpriz değil. Her dondurma sihirli. Bir tane daha istiyorum. Anne, bunu bütün gün yemek istiyorum. Bu dondurma için şehrin diğer ucundan geldim. Bu büyük bir başarı. Artık zenginim. Ama tüm parayı nerede saklayacağım? Plastik bir parçaya ek parçalar yapıştıralım. Bir kontrol paneli yapıştıralım. Oyuncak dişlilerini doğru boyutta keselim. Onları tabana yapıştıralım. Lalidolları saymaya başlayalım. Çok para kazandım. Saymam gerekiyor. Bir para sayma makinesi benim için sayacak. Buldum. Artık maddi durumum iyi. Plastik bir kutuya kesikler atalım. Güvenli bir kapak yaptık.
Bir klavye resmi çıktısı yapıştıralım. Boncuklardan bir kilit yapalım. Bu kasa Elsa'nın parasını koruyacak. Hepsini. Olaf, tüm parayı bir yerde saklamamız gerekiyor. Ben her şeyi yastığımın altında saklıyorum. Deneyeceğim. Bu yastık çok küçük. Belki de çok fazla param vardır. Bir fikrim var. Parayı kasada tutabiliriz. Güvenli ve şifreli bir kilidi var. Vay canına Olaf. Bu harika bir fikir. Tüm parayı saydılar ve kasaya sakladılar. En önemli şey şifreyi unutmamak. Ahşap şişlerden dükkanın duvarlarını yapalım. Şişlerden bir gövde şekillendirelim. Çıktı aldığımız kağıdın kenarlarını şekilli keselim. Bir çatı kuralım. Şişleri pipetlerle süsleyelim. Bir tabela yapıştıralım. Vay canına! Bir çiçek standı yapalım. Yüksükleri saksılara dönüştürelim. Bu dükkanın vitrininde parlak çiçekler var. Bir yıl çok hızlı geçti. Anna ve Elsa'nın işleri harika gidiyor. İnanamıyorum. Sadece bir yıl önce ilk buketimi sattım. Ve şimdi buketlerim şehrin en iyisi. Anna, seni görmek güzel. Yapabileceğini biliyordum. Tüm beklentilerimi aştın. Seninle gurur duyuyorum. Tony sayende kendime inanmayı öğrendim. Bu çiçeklerin evimi süslemesini istiyorum. Al bakalım, muhteşemler. Tony, teşekkür ederim. Anna'nın buketleri yok satıyor. Kartondan parçalar keselim. Bir kamyon için taban yapalım. Şişlerden bir perde yapalım. Ve desenli kartonla bir çatı yapalım. Kartonun üzerine akrilik boyayla kaplayalım. Ve Karlar Ülkesi tabelası ekleyelim. Şişleri pipetlerle süsleyelim. Oyuncak tekerlekleri ve dekoratif bacakları takalım. Yumuşak gökkuşağı slime'ı lezzetli bir dondurma olacak. Boncuklar ve şişler donmuş da dondurmalara dönüşecek. Vitrini süsleyelim. Şişleri dekoratif süslemelerle dolduralım. İşim sadece bir yılda çok başarılı oldu. Yeni bir dondurma dükkanı ve özel tasarım bir elbise onu daha da popüler hale getirecek. Her dondurmanın eşsiz bir tadı var ve süslemeleri. Elsa lezzetli dondurmandan bir porsiyon daha yemek için geldi. Her gün biraz yemem gerekiyor. Plastik bir kapı ince dekoratif bantla süsleyelim. Ağzını ve sapını yapıştırarak bir sulama kabı yapalım. Taşlar ve küçük bir iple süsleyelim. Çok sevimli. Üstünü akrilik boyayla kaplayalım ve sim serpelim.
Aa, çok sıcak. Güneş parlıyor. Çiçeklerim tehlikede. Hemen bir çözüm bulmalıyım. Buldum. Bir sulama kabı. Çiçekleri sulayacağım ve sıcaktan korkmama gerek kalmayacak. Sulama kabı benim kurtarıcım. Bir çiçekçi için olmazsa olmaz. Bir kapağın fazlalığını keselim. Dekoratif bir şiş takalım. Bu kaşıkla dondurma yemek çok kolay. Afiyet olsun. Merhaba, şehirdeki en lezzetli dondurma için geldim. Doğru yere geldiniz. Sadece bir dakika. İşte mükemmel külahta dondurmanız. Yine bekleriz. Ah, o küçük kaşıklar beni yavaşlatıyor. Yoruldum.
Hey!
Elsa bak ne aldım. Vay canına. Böyle bir kaşıkla dondurma topları mükemmel olacak. Biliyordum. En büyük porsiyonu dondurmayı istiyorum. Afiyet olsun. Ben de bir külah istiyorum. Yardım edeceğim. İşte dondurmanız.
Huh?
Aa Elsa, o benim burnumdu. Forbes dergisinden sayfalar yazdıralım. Elsa ve Anna kapakta. Yapıştırıcı kullanarak dergiyi birleştirelim. Sayfaları ekleyelim. Sonunda fotoğraf stüdyoma gelmeniz çok güzel. Bu kadın milyonerler hakkında özel bir sayı için kapak olacaksınız. Gülümseyin. Aynen böyle. Harika. Şimdi sola. Sizinle çalışmak çok güzel.
Oh, wow.
Elsa, Anna, Forbes dergisine kapak olmuşsunuz. Bu inanılmaz. Ve röportajınız çok motive edici. İmzanızı alabilir miyim? Sizi derslerimde örnek olarak kullanacağım.